Allah en büyük sanatkardır. Yani şimdi bu ne oluyor? Şimdi söylediğimiz şey tamamen şeyle çelişkili yani. Şimdi Allah her şeyi bir sanatıyla yaratıyor. Hepsi bir sanat eseri. İnsan bir sanat eseri, ağaç bir sanat eseri, güneş bir sanat, hepsi demek ki insan Allah'ın bu ilhamıyla sanata yöneliyor. Yani her şey Allah'tan insana geliyor, tamam mı? Şimdi sanatçı diyoruz ya, en büyük Allah.
Evet.
Tamam mı? İnsanın yeryüzündeki temsilcisi. Bu kadar yani. RogerGaraudy, Fransız düşünür. 99 yaşında vefat etti. Daha Müslüman oluyor. Daha sonra Cezayir'deki bir oradaki kalışından sonra Müslüman oluyor. Ve burası onun satın aldığı yer. Ama size içeride açıklayacağım. Daha açıklamasını içeride yaparız. Okey.
Sí, los martes que cerramos.
Una cosa, por favor, es que esta gente viene de Alemania.
Estamos arreglando muebles.
Un simplemente, vamos a echar un vistazo.
Lo tengo por medio porque estoy arreglando muebles, pero...
No pasa nada, simplemente echamos un vistazo. Arkadaşlar 5 dakika izin aldım ben, tamam mı?
Gracias, muy amable.
İçeri girip çünkü diyor bugün diyor açmıyoruz diyor. İlginç bir şey. Normal her gün açıyoruz. Burası bir Endülüs evi. Vamos a echar un vistazo y ya está. Arkadaşlar evet, şu anda Roger Garaudy'nin mekanındayız. Burası bir Endülüs evi. Roger Garaudy burayı satın alıyor ve orijinal şekline dönüştürerek burayı Endülüs İslam medeniyetindeki bir ailenin nasıl yaşadığına dair bütün motifleriyle ortasındaki su kuyusu görüyorsunuz. Bu bir su kuyusu. Suları Müslümanlar ne yapıyor? Evlerinde hazır. Yani Avrupa'da böyle bir imkan yok. Avrupa'da ne yapıyorlar? Nehir kenarına gidiyorlar. Dere kenarına gidiyorlar. Su ihtiyacını bulmak için Müslümanlar evlerinde. Niye? Dağlardan suları borularla indiriyorlar. Kanallarla indiriyorlar. Evet şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bir Müslüman evi, Endülüs Müslüman evi nasıl Dediğimiz zaman iki katlıdır. Yani genelde Müslüman evleri, Endülüs Müslüman evleri iki kat üzerinde oluşur. Orta kısım bütün aile bireylerinin buluştuğu, üst kısım ise açıktır. Tamam mı? Burası böyle açık. Normalde açıktır Müslümanlar zamanında. Bütün aile bireyleri avluda buluşur. Hani biz hayat deriz ya. Bakın bizde bile geçer değil mi? Hayat. Hayat niye? Çünkü yaşam akışının gerçekleştiği yer. İnsanlar yukarıdan aşağı iner. Burada yemeklerini yerler, buluşurlar. Yani sabahtan akşama kadar bütün vakit burada geçer. Hayatta geçer, avluda geçer. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki tipik böyle işte Endülüs'e dair böyle bir motif yapmışlar, işte mobilya yapmışlar. Ama orijinal olan kısımları da tabii ki çoğunlukta. Fakat dediğim gibi Endülüs'e uygun bir şekilde yeniden dekor edildi, yeniden restore edildi. Burada bakın İbn Arabi'nin bir sözü oraya asılmış. Roger Garaudy'nin bir sözü oraya asılmış. İbn Arabi, evet, uzun bir süre tabii ki Kurtuba'da kalıyor. İbn Rüşd'le falan görüşüyor. İbn Arabi 1165 yılında İspanya'nın Murcia şehrinde doğuyor. Biliyorsunuz ki Konya'ya falan gidiyor yani, Anadolu'ya falan gidiyor. 1240 yılında vefat ediyor. 30 bin kilometrelik bir yol yürüyor. Yani ilim yolunda. Murcia'dan başlıyor işte Kuzey Afrika, Şam, Anadolu gibi böyle birçok yeri geziyor. Evet, burada ise İbn Arabi'nin bir sözü var. Diyor ki, evet İbn Arabi'nin bir sözü, yazısı var. İspanyolca. Hubo un tiempo en que yo rechazaba a mi prójimo si su religión no era la mía. Ahora mi corazón se ha convertido en el receptáculo de todas las formas. Es pradera de las gacelas, claustro de monjes cristianos, templo de ídolos y cava de peregrinos, tablas de la ley y pliegos del Corán. Porque profeso la religión del amor y voy a donde quiera que vaya su cabalgadura, pues es el amor, es mi credo y mi fe. Evet, burada diyor ki ben artık aşk dinini vaaz ediyorum. Nereye gidersem gideyim, atımın gittiği yer neresi olursa olsun, bütün inançları hepsini kalbimde taşıyorum. Yahudiler olsun, yani Yahudilerin Tevrat'ı olsun, Hristiyanların İncil'i olsun veya diğer dinler olsun, hepsini ben aşk dini içerisinde tolere ediyorum diyor. Ve bu şekilde benim gittiğim yer sadece diyor aşktır ve ben ancak aşk dinini vaaz ediyorum diyor. Benim dinim aşk dinidir ve ben diyor onu vaaz ediyorum.
Evet, teşekkür ederim. Evet, bunu da çekelim. Bunu alabilir miyim? Arkadaşlar bakın, Roger Garaudy Fransız, Müslüman, Avrupa'da komünizmin kurucularından. Tamam mı? Tabii ki yani Müslüman oluyor sonra. Evet, diyor ki Roger Garaudy, ser joven es tener alma, es decir, no solamente recuerdos y un destino, sino un verdadero porvenir que no se asemeje ni al pasado ni al presente, que represente una verdadera creación, un tomar parte en la invención del futuro. Genç olmak bir ruha sahip olmaktır. Yani sadece geçmişin ve geleceğin düşünceleri değil, geleceğin icadında şu anki zaman içerisinde hem geçmişi temsil edecek hem de şu anı temsil edecek bir geleceğin inşasında rol almaktır diyor. Muchísimas gracias.
Çok güzel burası ya. Ben burayı sevdim.
Seccade değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi burada hemen tarihleri 13. yüzyıla doğru alıyoruz. Muhammed el-Ghafiqi, dünyada ilk kez gözlüğü icat eden adam. Gözlüğün mucidi. Gözlük taşıyanlar şöyle bir Dankeschön desinler. Teşekkür edebilirsiniz yani. Evet. Muhammed el-Ghafiqi burada gözlüğü icat ediyor ve katarakt ameliyatını yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve evet, Kurtuba bilim adamları, filozoflar, icatlar, düşünürler şehri. Avrupa, bütün dünya bu kaynaktan besleniyor ve günümüzdeki insanlık medeniyeti burada oluşturulan İslam medeniyetine borçludur şu anki ulaştığı konum aslında. Evet, bunu da zaten batılı bilim adamları ifade ediyorlar.
Allah'ın birlik mührü, Hatemi Tevhid, Endülüs'ün her yerine vurulmuş. Elhamra saraylarından görmüştük. Allah'ın birlik mührü her yere vurulmuş. Dolayısıyla bu sembol bugünkü İspanya'da, Endülüs'te her yerde yine kullanılıyor yani. Tamam. Çünkü farklı kültürlerde yine bu bazı çağrışımlar, anlamlar var. Evet. Kurtuba şehri İslam ruhuyla hala bugün yaşamını devam ettiriyor. Hristiyanların elinde olmuş olsa da o eski ruhu, Müslümanların burada bıraktığı İslam ruhu, yüksek medeniyet ruhu, o etki, rezonans burada devam ediyor. Dağ sokaklarında, çiçekli, saksılı sokaklarda, iç avlulu mekanlarda, buradaki insanların yemeklerinde ve yaşamlarında Endülüs'ü görüyoruz. Ve Endülüs hala canlı bir şekilde varlığını farklı bir anlamda devam ediyor. Evet, devam ediyoruz gezimize. Arkadaşlar, şu an Yahudi mahallesindeyiz. Wir sind jetzt im jüdischen Viertel. Tamam mı? Yahudi mahallesindeyiz. Evet, Yahudilerin en büyük din adamı, Talmud'un yazarı, en büyük din adamı kimdir? Musa bin Meymun ya da Maimonides. Maimonides, Yahudiler der ki Musa'dan Musa'ya başka Musa gelmemiştir. Hazreti Musa'dan Musa'ya kadar, bu Maimonides'e kadar başka bir Musa yoktur derler yani. Ve Yahudiler buraya geldikleri zaman ne yaparlar? Maimonides'in ayağını sıvazlar böyle. Bakın burası ne olmuş? Aşınmış iyice. Böyle. Çünkü şans getirsin, uğur getirsin. Yahudiler için en önemli insandır Maimonides. Aynı zamanda tabii Kurtuba'da düşünün ki işte o zaman İbn Rüşd'le falan yan yana kol kola geziyorlar. Yani Müslüman bilim adamları, filozoflar ve Yahudi veya Hristiyan, bunlar hepsi yan yana sürekli bilgi alışverişindeler. Mısır'da uzun süre eğitim alıyor orada. Mısır'da kalıyor. Daha tabii ki daha sonra Selahaddin Eyyubi'nin de özel doktoru oluyor. Selahaddin Eyyubi'nin özel doktorudur. Tamam o zamanlar. Eyyubiler var o zaman. Düşünüyorsun ha. Eyyubiler var. Selahaddin Eyyubi'nin özel doktoru oluyor yani. Evet, Talmud'un yazarı. Dediğim gibi işte bu hani bizdeki hani Yahudinin din kitabı, temel anayasası diyelim. Tamam, Yahudiliğin yani. Yahudinin ne yapması gerektiği işte şunu bunu yani temel şeyleri onu bilir. Geleceğe dair bazı sırlar veriyor mesela kitabında. Yahudilerin işte toplum veya işte diğer anlamları.
Heykelin ama giyim tarzı daha çok şey gibi abi.
Evet. Şimdi diyeceksiniz ki yani buradan baktığınız zaman bir Müslüman alimine benziyor değil mi? Çünkü o çağda en yüksek medeniyet İslam medeniyeti. Ve Bütün özellikle Avrupa'nın ileri gelenleri dahi böyle Müslümanlara benzer kavuk takıyorlar. Ve bir şeydir, bilim adamı işaretidir o. Büyük bir adam işaretidir. Hani bugün nasıl biz diyelim ki Avrupalı gibi gidip kep takıyor falan böyle şeyler. Onun gibi yani.
Modayı mı belirliyor?
Evet, yani bilim adamı olmanın, filozof olmanın göstergesi olarak o zamanki kıyafet budur. Çünkü Arapça o zaman en yüksek dil. Avrupa saraylarında Arapça öğreniliyor. Bugün nasıl İngilizce öğreniyoruz, Fransızca öğreniyoruz ya. O zaman Arapça. Niye? Bilimin dili Arapça. Bilimin dili Arapçadır arkadaşlar. Dolayısıyla moda Bağdat ve Cordoba. Moda. Hani bugün diyoruz Paris, Milano falan diyoruz ya. O zamanlar onlar yok. Bağdat'ta moda geliyor. Cordoba'dan moda geliyor. Biliyor musunuz? Saraylarda ooo Bağdat'tan geldi ya. <laughs> Cordoba'dan geldi. Cordoba'dan parfüm geldi bize ya. Bakın şimdi arkadaşlar şimdi Avrupa'nın kökenlerine indiğimiz zaman özellikle alfabede ve Avrupa'daki kullanılan terimlere baktığımız zaman tabii ki Fenike medeniyetinin etkilerini görüyoruz. Yani Fenikeliler alfabeyi icat ederken her bir harfe bir anlam yüklüyorlar. Mesela M harfi yaşamla alakalıdır. Yaşam. M harfi suyla alakalıdır. Bakın özellikle suyla başlayan birçok isim hep M harfi. Arapça dahi. Bakın ma diyoruz işte mu diyorlar. Mayıs, bakın M, May, Mayo suyla alakalı bir aydır. Çünkü Mayıs ayında artık yağmurlar gelir yani. M, anne mesela muta işte genelde M harfiyle başlar. Yani birçok böyle M ile alakalı M çünkü şöyle iki bacağından çektiğiniz zaman M harfi şöyle düşünün ki şöyle iki patisinden çekin dalgalı bir denizdir. Tamam, bakın deniz, Avrupa'daki deniz hep M ile başlar. M, M, ondan sonra mar, şey musun? Mare. Yani. Şimdi dolayısıyla tarih gezisi İbn Haldun'un da ifade ettiği gibi bütün bilimlerin anasıdır diyor. Yani eğer siz yaşamı, kainatı, evreni, insanlığı anlamak istiyorsanız tarih çok önemlidir. Yani Kur'an-ı Kerim'in biliyorsunuz dahi değil mi? Önemli bir kısmı tarihtir. Allah bize geçmiş kavimlerden bildirir. Geçmişteki peygamberlerden bildirir. Dolayısıyla tarih ile biz bir şuur kazanırız, bilgi ediniriz ve şimdiki zaman üzerinde sağlam duruş sergileyebiliriz. Tarih ile yani. Çünkü geçmişi bilmeden, o kadim bilgiye ulaşmadan, bakın buradaki Endülüs'ü bilim adamları, filozoflar ne yapmışlar? Hep Yunan medeniyetini incelemişler, Mısır'ı incelemişler. Yani kadim medeniyetleri inceleyerek Oradan ortaya çıkardıkları bilgilerle güncel bilgileri birleştirip bir Endülüs sentezi ortaya çıkarıyorlar.
Endülüs o kadar bir yoğun bir rezonans var ki Müslümanlar nasıl bir iklim bırakmışlar. Yani asırlar geçmiş.
Evet, devam edebiliriz. Yine böyle bir iklim. O iklimi, yani o iklim içerisinde sizin de şuurunuz, frekansınız yükseliyor. Acayip bir rezonans var yani. Çünkü 800 yıllık insanlığın en büyük medeniyetini kurmuşlar. Ve burada onların icat ettiği medeniyet Avrupa'yı Rönesans'a taşımış. Düşünebiliyor musunuz?